Merhabalar, ben İrem Sevim. Sizlere bugün 7090 Multiplayer savaş oyunumuz hakkında bilgiler vermek istiyorum. Şimdi girişimizi gerçekleştirelim. Fatih size sunucu kısmı hakkında bilgi verdi. Ben ise oyunu anlatmak istiyorum. Evet, oyunumuzu oynayabiliriz. Oyunumuz multiplayer bir oyun olduğu için bir arkadaşım diğer oyuncu olarak oyuna bağlandı. Şu anda ateş ediyor gördüğünüz üzere. İlk olarak kullanıcı arayüzünü anlatmak istiyorum sizlere. Ekranın sol üstünde kontrol ettiğimiz gemiye ait bir health bar var. Gemi hasar aldığında kullanıcının sağlık durumunu kontrol etmesi için bu seçeneği geliştirdim. Gemi simgeli olan buton aracılığıyla ise gemi seçimlerini kullanıcıya yaptırıyorum. En altta bulunan top simgeli bar ise geminin ateş edebilme durumunu kullanıcıya aktarıyor. Yani geminin sonraki atışları için dolum yaptığı zamanlarda kullanıcıya bu durum gösterilmiş oluyor. Sağ üstteki X butonu ise oyunun terk edilmesi için kullanıcının tıklaması gereken butondur. Geminin kontrolleri ise gemiyi prova tarafına yani burun kısmına doğru öteleyerek hareketlendirmek için yukarı ok tuşuna basmak gerekiyor. Kamera açısını değiştirmek için ise farenin sağ tuşuna tıklayıp bakılmak istenen eksende hareket sağlaması yeterlidir. Top atışı space tuşu ile gerçekleştiriliyor. Top atışının yatay x eksenindeki yönü kameranın açısına, y eksenindeki yönü ise geminin dalgalardan etkilenme seviyesine bağlıdır. Nişan alınan noktayı mavi nişangah belirlemektedir. Aynı zamanda bu nişangah belli bir açı ile ateş edecek şekilde kodlanmış ve bu açının içerisine girmeyen hedef noktaları atış yapamamaktadır. Oyun içerisine çoğu yerde Unity görsel efektlerini kullanarak görsel zenginlik sağlamayı amaçladım. Gördüğünüz gibi top atışı ile vurulduğunda ya da düşmana vurduğum zaman gemilerde vurulma efekti oluşuyor ve bir süre yanıyor. Yağmur efektiyle birlikte Skybox oyunu kasvetli ve realistik bir okyanus gemi savaşı havası katmayı amaçladım. Ayrıca hareketlenme durumlarında suyun yarılma olayını simüle etmek için yine partiküllerden yararlandım. Player'ın gemisinin sağlık seviyesi bitip patladığı zaman ilk önce patladığı anı gösterdim ve sonra istatistik ekranı olarak bir ölüm ekranı geldi gördüğünüz üzere. Bu ekranda rakibim ve kendimin öldürme ve ölme istatistiğini görüyorum ve 4 saniye sonra da tekrar respawn oluyorum. Şekilde size Photon'un temel savaşma sisteminin nasıl uyguladığımdan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi player bir mavi renk ile temsil ediliyor. Fire işleminde sunucuya RPC fonksiyonu ile ateş etme emrini içeren veri gönderilmesini sağladım. Her iki kullanıcıda da top mermileri oluşturuluyor. Eğer ki top mermileri kırmızı player'ın gemisine isabet eder ise onun take damage işlemi sunucuya gönderiliyor ve sunucu da mavi player'a zarar verdiğini haber veriyor. Mavi player'ın sahnesindeki düşman gemisi de zarar almış oluyor bu durumda.
Bu sayede iki kullanıcıda da senkronize bir şekilde mermi oluşturma ve isabet ettirme olayları gerçekleştirilmiş oluyor. Bu şekilde de zarar alma fonksiyonundaki senkronizasyonu anlatmak istiyorum. Mavi player zarar aldığında eğer sağlık puanı kalmamış ise ölme olayı gerçekleşiyor. Ölme olayında patlama efekti iki player'da da gösteriliyor. Ölüm kamerası gösterimi sadece patlayan kullanıcıda gerçekleşir. Update score işleminde ise patlayan gemi player'ın kendisine ait ise ölme puanı, rakibe ait ise öldürme puanı ekliyor. Bu sayede de iki kullanıcıda da skor verilerinin eşitliğinin bozulması önleniyor. Gördüğünüz gibi patladım. Şimdi yandaki gemi seçim butonuna tıkladım ve gemi seçimi yapacağım. Yaptığım seçimlerin uygulanması için ise respawn olmam gerekiyor. Yani hayattayken bir seçim yaparsam patlayıp tekrar respawn olana kadar seçimlerim uygulanmaz. Gemi seçimimden sonra görsel olarak değişimin yanı sıra gemimin hızı da arttı. Ama vereceğim hasar katsayısı azaldı. Oyunda bu seçimler ile ilgili denge sağlamaya çalıştım. İlk gemimiz olan Lost Soul'un hasar katsayısı büyük ancak hızı düşük. İkinci gemi Mad Ice'ın hasar katsayısı ve hızı orta seviyede dengeli. Üçüncü gemi The Hawk'ın ise hasar katsayısı düşük ama hızı çok fazla. Bu seçimlerin Photon üzerine senkronizasyonu şekildeki gibi yapılıyor. Client'larda kendi ve düşman seçimlerini tutan değişkenler var. Bu değişkenler yardımı ile kendi ya da düşman gemi respawn olacağında seçilen seçimin doğru olması sağlanır. Gördüğünüz gibi mavi player bir seçim yaptığında kendi seçimini yine Photon'un RPC fonksiyonları ile kırmızı player'ın enemy ship değerine gönderiyor. Bu şekilde hem kendisi hem de rakibin seçiminden haberdar olmuş oluyor. Oyun hakkında gerekli bilgi ve tanıtımı yaptıktan sonra haydi şimdi savaşa geçelim.
Şimdi son round'u oynuyoruz. Oyunda skorunu ilk 12 yapan kişi kazanmış oluyor. Benim skorum 11, rakibimi son bir kez daha öldürünce kazanmış olacağım. Oyunumuz tamamlandı. Rakibimi 12'ye 6 yendim. Oyuncular isterlerse restart diyerek tekrar oyunu oynayabilirler ya da oturumu terk edebilirler. Oturumu terk etmek için kapatma butonuna basınca bir diyalog kutusu çıkıyor karşımıza. Bu diyalog kutusunun amacı kullanıcı yanlışlıkla dokunursa oyundan veri kaybı yaşamamak için son bir soru sorma hakkını tanıyor. Buradaki butonları dinamik olarak doldurulabilecek şekilde programladım. Bu sayede diyalog kutusu çok amaçlı olup sadece soru sormak değil, bilgi vermek amaçlı da kullanılabiliyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.